Back to it, you ain't show me no love, so I turn my back to you. Yeah.
beş, dört, üç, iki, bir. Ne oldu şimdi?
Hadi oyuna geçelim. Hadi oyuna geçelim.
Bir şey olmadı.
Hadi, hadi abi C S'ye o zaman falan.
Bir şey olmadı ki.
Açtım C S'yi.
Ne oldu?
Ömer. Ömer.
On! Daha girmemişim. Ne oldu?
Oğlum Bir de ben sizden önce girdim, çok kötü oldu ya.
Niye öyle oldu?
Sen Yeni Zelanda'da mısın?
Mito geç girdi ya dört beş saniye.
Ç- çay falan bir de siz beş falan diyorsunuz, ben girmişim böyle.
bir şey oluyor bizde de.
Açtık mı C S'yi?
Ne oldu şimdi?
Aha P U B G'yi açtım yani. Kahret.
C S mi açıyor?
Bende C S yokmuş.
evet abi, Yayıncı, yayıncı söylesin hangi oyuna giriyoruz?
C S girelim.
Yapılandırma güncelleniyor, C S Açılıyor.
bakayım.
S, Valo,
Dışarıda biri drift atıyor.
Ateş Ben cover aldım, masanın altındayım ben şu anda.
Biri ateş ediyor. Birini boğuyorlar.
Çığlık atıyorlar, ışıkları kapatan açan var. Niye
Biri davul çalıyor.
Vuruldu büyük ihtimalle o.
Çık oradan.
Ambulans siren öttürüyor ya da polis.
Bu C S ne olmuş böyle?
Ne olmuş?
Benim açılmıyor.
Biri hui u yaptı.
Heh, açılıyor. Ayar yapmamız lazım bu arada ya.
Ya ne ayarı, gir oyna ya.
dokuz, dokuz,
sekiz, altı, beş, dört. Balonlar patlıyor. Balonlar patlıyor.
iki, bir.
Girdik, girdik
be. Helal olsun.
Aa ben giremedim, giremedim, ben giremedim. Ananı sikeyim.
Allahu Ekber.
Ya benimkini patlatma dedim.
Çağrı benimkini Samet ortağımla ayır.
Havai fişek atıyorlar lan.
Samet ortağım balonu patladı. Samet ortağım balonlar patladı.
Orospu çocuğum bir sene daha bekle dedik sana.
Arkadaşlar.
Ben ee, geliyorum hemen iki saniye.
iki bin yirmi bir mi oldu ya şu anda?
Ya. Bizimkileri eve kutlayayım.
Kardeşim.
Samet ortağım ben de on yapamadım. Derdimiz
Dayı ben bir tane kaydır gel atmak istiyorum ya.
<laughs> Ben de öyle ortağım.
Hızlı yapman gerekiyor ama hıp hızlı.
Burada silahlar başladı bu arada.
sekiz, altı, beş,
sekiz, altı,
beş, iki, üç, bir. Hadi bakayım.
iki bin yirmi bir.
Evin amına kaydı ya.
Grep, grep çeksene sohbet ikiden.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hepinizin saati farklı mı? <laughs> Herkes Herkes iki saniye farklı.
Evet herkes farklı. üç, yedi. üç ben başlamışım şimdi.
Bes, Beskok.
Biri çığlık attı dışarıda amına koyayım.
Beskok sohbet ikideymiş.
Kim?
Ben bir kutlamayı yapıp geliyorum.
Beskok nerede?
Oha!
Oha!
Nereden geliyor?
Oha, herkes sohbet ikiye girdi yalnız ha.
Abi bizim burada
bir şey oluyor. Çeksene.
Oğlum sizin orada havai fişekine bazuka mı sıkıyorlar?
Savaş çıktı. Nerede hani o Castro göremiyorum.
So- normal sohbet ikideymiş.
Oradan nasıl bulayım?
sekiz, yedi, altı.